Filiz ne haber?
İyilik işte. Akşam erkenden uyumuşum.
Kemal abi seni aradı mı?
Evet, Leyla'nın kulübünde özel bir gece varmış.
Öyleymiş.
Tamam, yarın sabah onda bekliyorum. İyi günler. Hüsnü Bey görüşmek istiyor da.
Tişört isteyecektir herhalde baba.
Herhalde.
Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Seni dinliyorum Ömer.
Şimdi ben...
Herkes toplantı odasında hazır Erol Bey. Sizi bekliyorlar.
Tamam, teşekkür ederim. Toplantıdan sonra konuşalım mı?
Tamam baba.
Ne oldu Ömer? Neden oylamaya katılmadın?
Çünkü bu fikri hiç beğenmedim baba.
O zaman daha iyi bir fikrim var demek. Şimdi kişisel gerginlikleri bir kenara bırakmanın tam zamanı Ömer. Hele daha iyi bir fikrin yoksa. Senden de iyi çözüm önerileri bekliyorum. Buna şiddetle ihtiyacımız var biliyorsun. Ama şu anda yoksa en azından elimizdekine köstek olmaman gerekir. Ha, benimle konuşmak istediğin konu neydi?
Ee, önemli bir şey değil baba. Şu servis minibüsleri. Yeni sipariş ettiklerimiz ne oldu diye soracaktım ama...
Alım işlemlerini durdurdum bile. Şimdi bir lira harcayacak halimiz yok. Bundan nasıl haberin olmaz anlamıyorum.
Elif, seninle buluşalım mı?
Efendim?
Ama ne olur dışarıda bir yer olsun.
Tamam, ben hemen çıkıyorum.
Tamam hayatım.
Ben de sizi bekliyordum Ömer Bey. Babanız odanıza girince rahatsız etmek istemedim.
Evet. Ben de eşimle buluşacaktım. Hemen çıkmam gerekiyor.
Yok, fazla vaktinizi almayacağım zaten. Akşam görüşüyoruz değil mi?
Ee, evet, görüşeceğiz.
Güzel. O halde iyi günler.
Size de. Anlayacağım babama söyleyemedim. Ve bu akşam süre doluyor.
Biraz daha zaman isteyemez misin?
Ben de böyle düşündüm. Bu gece gidip konuşacağım. Belki anlaşırız, belli mi olur?
İnşallah Ömer. Nasıl dua ediyorum bilsen. Bu kadın da canavar değil ya.
Nasıl böyle bir şey yaptım ben?
Nasıl baba olacağım ben Elif? Böyle baba mı olur?
Ne olursun böyle düşünme, sakın moralini bozma.
Ben nasıl böyle bir düşüncesizlik yaptım, deli miyim? Tek istediğim çocuğuma güzel bir hayat vermekti.
Vereceksin Ömer. Bunun parayla pulla ilgisi yok. Hem belki böyle bir tecrübeye ihtiyacın vardı, kim bilir?
Ne tecrübe ama. İyi geceler.
İyi geceler. Şöyle otur istersen. Parayı getirdin mi?
Hayır.
Hayır mı? Neden? Süreyi mi yanlış hesapladın yoksa?
Ben senden biraz daha süre istiyorum. O miktarı bulmakta zorlanıyorum.
Bu kötü. Bunu kimseye yapmadık. Değil mi Halis?
Evet Meral Hanım.
Ama eğer istersen başka türlü de ödeyebilirsin.
Başka türlü mü? Nasıl?
Şirketin hisse senetleri de işimize yarayabilir. Tam karşılamasa bile idare ederiz artık.
Bunu kabul edemem. Bu olmaz. Unutun.
Peki, unuttuk. O zaman sana bir gün daha. O da güzel hatırın için. Yarın akşama kadar bakalım ne yapabilirsin.
Teşekkür ederim.
Halis, sen önlemlerini al. İki günde bu parayı bulamayan bir günde hiç bulamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.